Merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyim? Bugün o meşhur türkülere de konu olan Elazığ ile Malatya'yı birbirine bağlayan Kömürhan Köprüsü. Hani derler ya, Kömürhan Köprüsü Harput'a bakar, oy oy diye. Evet, işte meşhur Kömürhan Köprüsü. Bu köprü yıllarca bu köprü iki yakayı birbirine bağladı. Aynı İstanbul'daki Fatih Sultan Mehmet Boğaziçi Köprüsü gibi Malatya ile Elazığ'ı birbirine bağladı. Ben de çok gelip geçtim bu köprünün üstünden küçüklüğümden bu yana. Otobüslerle bu tarafa geldiğimizde. Şimdi yeni köprü yapıldı. Yeni köprü yapılınca tabii Kömürhan Köprüsü meşhur böyle büyük bir köprü yapıldı. Tabii bu köprünün devamı halinde halen bitmemiş olan bir tünel daha var şurada. O tünelden direkt tekrar Elazığ'a bir bağlantı yolu devam ediyor. Tabii Fırat Havzası büyük bir havza, geniş bir havza. Şurada da alabalık çiftlikleri var. Çok böyle e, güzel balıkları vardır bu yörenin. Tunceli yöresinin, Elazığ, Malatya. Şöyle size yakınlaştırayım. Burada alabalık çiftlikleri var Fırat'ın üzerinde. Burada da balık üretim tesisleri şöyle. Şu karşıki dağlar, e, oradan o dağların üzerinden Elazığ'a doğru şöyle uzanan bir yol daha var. Keban'a çıkıyor.